Bölgenin milletvekiline alakalı değil de genel olarak ben sorular sordum zaten orada.
Evet.
Vatandaş milletvekillerinden memnun değil. Yani göremiyoruz diyorlar.
Hmm.
Yani Öznur Çalık'ı şu anda millet, vatandaş arıyor. Yani birkaç isimden görüştüm. Hep Öznur Çalık'ın ismini telaffuz ediyorlar. Ya biz Öznur Çalık'ı arıyoruz. İkinci bölgedeki diğer isim ise Bülent Tüfenkçi. Mesela ön plana çıkan isimleri söylüyorum ben.
Ya.
Bülent Tüfenkçi en azından geliyor. İşte bir işimiz oldu mu işte dertleniyor, ilgileniyor, sorunlarımızı çözmeye çalışıyor bir nebze de olsa. Tabii genel olarak baktığımızda vatandaş artık şey yapıyor, yani isyan ediyor.
Bülent Tüfenkçi iş bitiren milletvekili olarak mı görülüyor?
Yani şu anda mevcut milletvekillerinin içinde Bülent Tüfenkçi'nin
Evet.
yani daha aktif olduğunu, sonuçta bir bakanlık yapmış.
Hı.
En azından ulaşabildiklerini, görüştüklerini ve bir sorunları, sıkıntılar olduğunda arayıp görüştüklerini ifade ediyorlar. Onun dışında da yani genel olarak vatandaş memnun değil. Yani oradaki hizmetlerden memnun değil.
Evet.
Gecikmeler oluyor.
Merkezi idareden, belediyeden.
Hem merkez idare, gecikmelerin olduğunu, işte bu çarşı projesinin geciktiğini, yani bir vatandaş birçok şey, şöyle bir şey de var.
Hı hı.
Bunun şeyinden birçok mesela AK Parti'ye yıllarca oy veren insanları çoğu diyor ki artık bu dönem böyle giderse biz oylarımızı CHP'ye vereceğiz. Yani bu şekilde de ve genel seçimlerde diyor biz oylarımızı CHP'ye verebiliriz diyor.
Belediyede mi bunu diyor genel seçimlerde? Hı.
Yani ben diyor Recep Tayyip Erdoğan hatırına şimdiye kadar verdim ama bu saatten sonra diyor artık ben oyumu diyor böyle giderse CHP'ye vereceğim diye tepkileri.
Bunu AK Parti'ye oy veren bir isim mi söyledi size?
Tabii AK Parti'nin seçmenleri bunu söylüyor.
Hı.
Özellikle de sormama rağmen.
Evet.
Yani genel olarak vatandaş artık hizmetlerden, gidişattan memnun değil.
Hı hı.
Bir de bunun yanında ekonomi kriz de var.
Evet.
Ekonomi sıkıntılar da var maalesef ülkemizde.
E tabii her yerde var.
Bir 6 Şubat depremleri şehir yerle bir oldu. Bunun yanında Akçadağ'ımızda, ilçemizde yerle bir oldu.
Evet.
Yani birçok hasar aldı yapılar.
Kayısı yanınca en çok etkilenen ilçelerimizden birisi.
Kayısı, Ziray bunun, evet, bunun yanında da en son darbeyi Ziraydon'da da yedik. Yani bu zaten Akçadağ bölge şeyi çiftçi, yani birçok kayısıyla geçimini sağlıyorlar.
Tabii tabii tabii. Hı hı hı. Hı.
Kayısı da yanınca Ziraydon maalesef şu anda esnafla görüştük. Esnaf diyor ki kayısı yandı, biz bu sene bittik diyor. Esnaf da perişan. Yani her şey kayısı endeksi.
Evet. Tabii tabii.
O yüzden vatandaşlar karamsar bir şekilde kara kara düşünüyorlar. Yani ne olacak?
Evet.
Yarınımız ne olacak diye düşünüyorlar.
Evet. Evet.